Mirat ve Ozan arasında çok güzel bir bağ kuruldu. Gerçek baba oğul gibi oldular. Alihan hiç mi çocuklarını merak etmiyor anlamıyorum. İnsan en azından onları bir arar, nasıl olduklarını sorardı.
Ben yeni izlemeye başladım diziyi ama dizinin sonunda o kadar şaşırdım ki. Deniz bir sonraki bölümde ne yapacak hiçbir fikrim yok şahsen şu an. Yani bir şey kuramadım yani.
Ait hissettiğin yeri özlemek var. Oradan uzakta olmanın hüznü var. Tuz, yosun kokusunu, dalgaların sesini, denizden gelen rüzgarın yüzüne çarpışını özlemek var. Ören'i bu kadar özleyeceğim aklıma gelmezdi ama şimdi orada bulunmak için fırsat kolluyorum. İçimde, içinde yüzdüğüm bir deniz var.
Ama ben ne denizler gördüm içinde kalp yok. Ne kalpler gördüm içinde deniz yok. En iyisi mi? Siz size denizin mavisini anlatan bir kadına aşık olun. Siz de ona kırmızıyı anlatın.
Valla ben bu Alihan'ı anlamıyorum. İnsan çocuklarını hiç mi merak etmez? Bir ara, bir sor. Ama nerede?